Devlet bankalara, özel bankalara faiz yasağı getirebilir mi? Yani din buna izin verir mi? Devletin buna yasak getirmesine.
Vallahi iki bin beş yılına kadar Türkiye'de finans kurumlarının faizli işlem yapmaları yasaktı. iki bin beş yılına kadar faiz işlem yapamazlardı. Ama iki bin beş yılında çıkarılan bir kanunla onların hepsi işte katılım bankasına getirdi. İsterlerse yüzde yüz faizcilik yapabiliyorlar. Yani normal bankaların bütün yetkileri onlara verildi. Bir şey oldu. Tabii bir de bir haksız rekabet ortamı da oluşturuldu onların lehine. Topladıkları paralara mevduat denmiyor, katılım hesabı deniyor. Dolayısıyla herhangi bir şey ödemiyorlar ona karşılık. Ama o paraları kullanırken diğer bankalar gibi kullanıp, kullanma yetkileri kendilerine verildi. Faizciliği, faizciliğin her türlüsünü yapma yetkileri verildi. Onlar da bu nimeti hiçbir zaman tepmediler ama ahirette de dünyada da sonucu çok ağır öderler yani bunun şeyini. Faturasını hem dünyada hem ahirette çok ağır öderler. Ben de bu, benden burada tekrar uyarması, sık sık uyarıyorum. Uyanan uyanır, uyanmayan uyanmaz. Şimdi e, bugün bütün dünyada devletler piyasaya müdahale ediyor. Şer'an bu engellenir. Niye engellenir? Çünkü birisinin yaptığı faizli işlem toplumun bütün kesimlerini etkiliyor. Yani iki kişi arasında kalan bir işlem değil faiz. Tüm toplumu etkileyen bir işlemdir. Onun için devlet bunu yasaklamalıdır.